Opet Efendi, Opet Efendi. Bu videonun muhatabı sensin. Duydum ki Face'e gelmişsin. Aferin. Geldin, iyi halt ettin. Bir de sayfana ne yazmışsın? Her türlü şikayet ve memnuniyetiniz için çağrı merkezimizi arayabilirsiniz. Numara ne? 444 67 38. Hemen sana şikayetimi söyleyeyim. Aradım çağrı merkezimizi. Bir hanım kız çıktı. İyi günler. Opet müşteri hizmetlerine hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk kızım deyip meramımı anlatacağım. Kızım beni dinlediği yok ki. Opet kart için biri tuşlayın diyor. Kızım ne alakası var dedim. Zart için ikiyi, zurt için üçü tuşlayın diyor. Nefes boşluğunu bulup araya girmeye çalıştım. 9'a kadar susmadı. Sinirlendim ben de. Kapattım telefonu. Sen çağrı merkezimizi arayın diyorsun. Ama arayanı dinlemiyorsun birader. Ayıptır Opet, ayıp. Olacak iş değil.
Dede, o baştaki bant kaydıydı ya.
Yok ya. O zaman kapat, kapat, kapat. Telefonu, kamerayı kapat.